Ben Doktor Orhan Özdemir, nefroloji uzmanıyım. 3 ay önce Şanlıurfa Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde nefroloji uzmanı olarak atandım. Son dönem böbrek yetmezliğinin tedavi seçeneklerinden biri diyaliz, biri de böbrek naklidir. Diyaliz geçici bir tedavi yöntemidir. Böbrek nakli ise hastanın eski sağlığına kavuşması için en iyi tedavi yöntemidir. Ben de buraya atandıktan sonra hastalarımızın böbrek nakli konusunda yeterince bilgi ve beceriye sahip olmadığını fark ettim. Bu konuda ne yapabiliriz diye düşündük. Gaziantep Üniversitesi Organ Nakli ile iletişime geçtik. Hastalarımıza organ nakli ile ilgili değerli hocalarımız tarafından bilgi verildi. Bu konuda amacımız hastaların daha çok organ nakline ilgi göstermesi, organların toprak olması yerine can olmasını destekliyoruz. Ramazan ayı dolayısıyla böbrek hastalarının sıvı alımına dikkat etmeleri gerekiyor. Oruç tutmaları konusunda mutlaka doktorlarına danışmaları gerekiyor. Doktorları tarafından önerilmediği şekilde hiçbir şekilde oruç tutmalarını tavsiye etmiyoruz. Herkese iyi günler diliyorum.